Zamanım yok diyenler için on dakika yoga serisine hoş geldin. İsmim Özge Küçükkaya. Bugün on üçüncü dersteyiz. Bu serinin nasıl gittiğini paylaşmak istersen Instagram hesabım özge nokta küçükkaya. Oradan bana mesaj da iletebilirsin. Seriyle ilgili soruların varsa bırakabilirsin. Artık kendime daha fazla zaman açabiliyorum diyorsan da bir saatlik pratikler sunduğum Akasha Yoga online stüdyo derslerime katılabilirsin. Bağlantı kutusuna linki bırakırım. Eğer hazırsan hadi gel pratiğe başlayalım. Pratiğimize ellerimizin ve dizlerimizin üzerinde başlayacağız. Eller omzunun altında, göğsünü karşıya doğru aç, omuzlarını hafifçe kulaklarından ayır, kalçanı gökyüzüne doğru gönder. Verirken nefes, kuyruk sokumunu yuvarla, sırtı kamburlaştır, ellerle matını it. Al nefes, aç göğsünü, omuzlarını hafifçe kulaklarından ayır. Kalbi karşıya doğru parlatırken, verirken yavaşça içeriye doğru kıvrıl. Tekrar aldığın nefesle aç göğsü. Verdiğin nefesle kıvrıl içeriye doğru. Şimdi nötr pozisyona gel. Ayaklarının parmak köklerini tak. İki dizini yerden kaldır. Aşağı bakan köpek duruşuna gel. Dizler bükülü, kalça yüksek, başın erisin. Nefes al burada. Dirseklerinde mikro bükebilirsin iki yana. Nefes ver. Yeniden hisset bedendeki aktifliği. Dizleri birbirinden ayırmak istiyorsun. Gluteal kasları aktifleşti. Ellerinin dış kenarları aktif ve dirsekler iki yana açık. Bütün vücudun uyandığı bir aşağı bakan formu buldun. Şimdi sağ bacağı yukarıya doğru kaldır. Üç bacaklı köpek pozuna gel. Başın erimeye devam etsin. Nefes al burada. Ver. Tekrar burnundan nefes al. Sağ dizi karnına doğru çekmeye başla. Sağ adımını iki elinin arasındaki en yakın noktaya yavaş bir şekilde bırak. Şimdi ellerin yerde kalsın örümcek olarak. Sol topuğunu geriye doğru çeksin ve sol hamstring, arka bacak kasın uzarken bakış ileride, boyun uzun olsun. Burnundan nefes al. Ver. Sağ ve sol topuk aynı hizada. Şimdi elleri yerden yükselt. Kollar kulakların iki yanından gökyüzüne yükselsin. Nefes al. Ver. Tekrar nefes al. Şimdi arkadaki ayak matın kısa kenarına paralel iki kolunu iki yana doğru aç. İkinci savaşçı pozu. Kollar açık. Sol eline doğru bir bak. Sol omzunla hizalı mı? Sağ el ileriye uzuyor. Sol elini sol bacağının üzerine yerleştir. Sağ kolu kulağından ileriye doğru uzatırken bakışın sol ayağında olsun. Nefes al. Ver. Tekrar nefes alırken sağ elini sağ ayağının içinde yere yerleştir. Sol kolunu da tekrar kulağından ileriye uzat. Nefes al burada. Utthita Parsvakonasana pozu. Nefes ver.
Tekrar al nefes ve yavaşça sol elin seni yükseltiyor. Sağ kol da yükseldi. İki kol iki yana doğru açıldı. Sol eli sol ayağın içinde yere, sağ eli de yere yerleştir ve bacağını arkaya plank pozisyonu için gönder. Dirseklerini yavaş bir şekilde bükerek bütün vücudunu yere doğru indir. Aldığın nefesle kobra, aç omuz başlarını arkaya ve geriye. Nefes al, ver. Eğer burada çok sıkışmış hissediyorsan ellerini biraz ileriye yürüt. Kobraya doğru açıl. Burnundan nefes al. Ver sakince. Al nefes, göğsünü aç, omuzlarını hafifçe kulaklarından ayır. Verdin. Son kez al nefes. Verişinle yavaşça karın ve göğüs yere gelsin. Eller göğsün iki yanında. Yavaşça ellerinin itişiyle kendini geriye doğru alarak aşağı bakan köpek duruşuna gel. Aktif bir aşağı bakandasın, bedenin uyanık. Sağ ve sol ayağı biraz içeriye yürütüp sol bacağı yukarıya doğru kaldır. Burnundan nefes al. Üç bacaklı köpektesin. Ver. Tekrar burnundan nefes al. Sol dizini karnına doğru çekmeye başla. Sol adımını ellerinin arasındaki en yakın noktaya yavaş bir şekilde bırak. Eğer geride kaldıysa elinle tutup ileriye taşıyabilirsin. Ellerin parmak ucundasın. Sağ topuktan kendini geriye çekerken uzat omurganı, başın tepesi ileriye uzuyor. Nefes al. Ver. Tekrar nefes al. Verirken sağ ayağın topuğunu yavaşça yere bırakırken iki kolunla birinci savaşçı pozisyonuna yüksel. Kolların kulaklarının yanından uzuyor. Birinci savaşçıdasın. Kalbin önünü açarken alt karnından yukarıya doğru nefes al. Ver. Al nefes. Ver. Tekrar nefes al. Verirken iki kolu iki yana doğru açarak arkadaki ayağı matın kısa kenarına paralel hale getir. İkinci savaşçı pozisyonuna geldin. İkinci savaşçıda iki koluna bir aktiflik getir. Bütün parmaklar, kol ve sırtın üstü aktif. Alırken nefes alt karnı yukarıya doğru çek. Verirken sağ el sağ bacağın üzerine, sol kolu kulağından ileriye uzatırken bakışı sağ ayağına doğru çevir. Nefes al. Ver. Tekrar al nefes. Verirken sol elin sol ayağın içine, sağ kolun ileriye doğru uzuyor. Utthita Parsvakonasana pozu. Burundan nefes al. Ver sakince. Tekrar nefes al. Verirken sağ kol yükseltti seni. Tekrar savaşçı iki pozisyonuna döndün. Kolların iki yana açık, aktif bir yerdesin ve bakışların sol el parmak ucunda. Şimdi sağ eli önce yere yerleştir. Sol eli yere yerleştir ve sol bacağı geriye gönder. Plank pozisyonuna gel.
Dirseklerini yavaşça bükerek bütün vücudunu yere doğru bırak. Aldığın nefesle aç göğsü, kobra. Burası çok sıkışık hissettiriyorsa ellerin biraz öne yürüyebilir. Omurganda bir his bul. Alırken nefes omuz başlarını arkaya ve geriye doğru yuvarla. Nefes al. Ver. Tekrar nefes al. Verirken yavaşça karnı ve göğsü yere indir. Ellerin göğsünün iki yanında ve yavaşça dizleri öne yürüt. Ellerinle yeri iterek kendini rahat bir oturuşa doğru getir. Gözlerini kapat, nefes alışverişine dikkat ver ve titreşimleri vücudunda hisset. Ellerini kalbinin önünde birleştir. Baş parmakların birbirine ve kalbine değsin. Çeneni yavaşça göğsüne doğru al. Gözlerini kendi değerli varlığına doğru aç. on üçüncü gün pratiğini birlikte tamamladık. Umarım bu ders sana iyi gelmiştir. Yoga pratiğinle ilgili soruların varsa ve deneyimlerini paylaşmak istersen Instagram hesabım özge nokta küçükkaya. Beni takip ederek orada paylaştığım püf noktalarına ve etkinliklere de ulaşabilirsin. Artık yoga için daha fazla zaman açabiliyorum diyorsan da bir saatlik pratikler sunduğum Akasha Yoga canlı yayın derslerime beklerim. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendine iyi bak.